Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Doğru Seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için programımızda farklı bölümleri, meslekleri tanımaya devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda Güzel Sanatlar, Tasarım ve Mimarlık Fakültesi bünyesinde yer alan Grafik Tasarımı bölümünü daha yakından tanıyacağız. Değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını alacağız. Başkent Üniversitesi Grafik Tasarımı Bölüm Başkanı Profesör Doktor Serap Buyurgan hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum.
Mezunlar adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Grafik Tasarımı bölümünden 2008 yılında mezun olan ve şu anda Samsun'da yerli teknoloji firmasında grafik tasarımı uzmanı olarak görevine devam eden ve aynı zamanda çizgi roman sanatçısı olan Erişcan Türk bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. Ve öğrenciler adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Grafik Tasarımı Bölümü 3. sınıf öğrencisi Derin As da bizlerle. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Bugün dinamik bir bölümü tanıyacağız.
<laughs> Evet.
Çok aslında tercih listelerinde adını sıklıkla duyduğumuz, değil mi?
Kesinlikle.
Tabii özel yetenek sınavını konuşacağız. Bugün çok önemli sorularımız var. Ama ilk olarak ben adaylar için hocam grafik tasarımı bölümünü daha yakından tanıyalım isterim. Aslında burada nasıl bir eğitim süreci var hocam? Nasıl bir amaç doğrultusunda ilerliyor süreç? Adayları nasıl bir 4 yıl bekliyor? Hemen sizden bilgiler alalım.
Peki. Başkent Üniversitesi Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi 2003-2004 yılında ilk grafik bölümüyle öğrenci almaya başladı.
Evet.
Biz fakültemizin ilk bölümüyüz ve bu sene hem fakültemizin hem bölümümüzün 20. yılını kutlamaktayız. Bölümümüzün amacı düşünceleri grafik ve imge kullanımı yoluyla basılı ya da dijital ortamda en etkili ortaya koyabilecek yaratıcı gençler yetiştirmek. Ana felsefemiz bu. Bu noktada onları teknik, teknolojik, farklı bakış açılarıyla yetiştirirken, yaratıcılıklarını ön plana çıkarırken aynı zamanda ahlaki, çevresel ve sosyal noktalarda da duyarlı olmalarını önemsiyoruz. Derslerimizde yaptırdığımız projelerde, ders dışı bölüm etkinliklerinde sosyal sorumluluk projelerine, ülkemizin ya da dünyanın yaşadığı önemli olaylara sıkça atıfta bulunuyoruz.
Tabii, tabii.
Evet, yani en son yine sürdürülebilirlik temalı Bir çalıştay yaptık. Ayakkabı boyama projesi gerçekleştirdik. Bizim kendi öğrencimiz son sınıfta sevgili Doğukan, çok sevdiği beyaz spor ayakkabılarından vazgeçemediğini anladığı bir süreçte onları yeniden boyayarak hayata kazandırıp epey de bir yol kat etti. Biz de onu değerlendirdik ve bu sene tüm öğrencilerimizi her şubeden seçerek bir ayakkabı boyama projesi gerçekleştirdik. Adımlarını renklendir temasıyla. Onun sergisini açtık. Yani güncel olaylar, ahlaki ve çevresel, sosyal yaşanmışlıklar elbette ki bizim de eğitim öğretimimize, uygulamalarımıza sıkça giriyor.
Çok önemli hocam, tabii ki.
Eğitim öğretim sürecimizin ilk yılında tüm üniversitelerde olduğu gibi YÖK ortak dersleri ve bölümü tanıdıkları ilk dersler, temel tasarım, desen, sanat tarihi, estetik, temel fotoğraf, grafik tasarım programları gibi bir giriş yaptırıyoruz. Daha sonra alan dersleri yoğunluk kazanmaya başlıyor. Mesela bir proje dersimiz ikinci sınıfta başlayıp son sınıfı da kapsıyor. Her yarı yıl proje dersleri alıyorlar. Web tasarımı, ambalaj tasarımı, portfolyo, farklı teorik yine seçmeli derslerle müze, sanat eleştirisi, sanat psikolojisi gibi. Bunlar tabii sadece birkaç örnek. Güncel teknolojiye dayalı alan derslerimizi seçmeli boyutta da, yani farklı sanat disiplinlerinde açtığımız seçmeli derslerle de müze, fotoğraf, estetik, eleştiri gibi öğrencilerimizin bakış açısını daha da geliştirmek istiyoruz. Tipografi yine portfolyo, bunlar bizim ana derslerimiz. Proje odaklı çalışıyoruz. Bireysel de üretimde bulunuyorlar ama daha çok proje, öğrencilerimiz, evet, ona da önem veriyoruz.
Ve ekip çalışması mı hocam? Evet.
Daha öğrencilik sürecinde hem kendi bölümümüzün hem kendi fakültemizin yapmış olduğu bir takım etkinliklerde ya da dışarıdaki yarışmalarda, oradaki çalıştaylar, sergiler, trianeller, biyanellerde bilgi ve görgülerini arttırmak üzere yönlendiriliyor bizler tarafından. Yani sanat olaylarını, tasarım gelişmelerini hep takip ediyor ve ettirmeye çalışıyoruz. Yine biz bölüm olarak gerçekten aslında fakülte olarak çok üretiyoruz. Bölüm olarak da çok üretiyoruz. Birinci yarı yılda güz önemli birkaç projemizden bahsetmek istiyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılını kutladığımız bu eğitim öğretim yılında güz biz de mesela Ankara'da bulunan devlet ya da vakıf grafik tasarımı bölümü öğrenci ve öğretim elemanlarını Üniversitemizde, fakültemizde, bölümümüzde misafir ederek Cumhuriyetimizin 100.
Kutladık. Evet.
yılında grafik tasarımı projesini gerçekleştirdik. Hoca ve öğrencilerle bir çalıştay yaptık. Kendi atölyelerimizde ürettik. Sonra o üretimin sergisini açtık. Diğer üniversitelerden de hocalar ve katılımcılar, üniversite üst düzey yetkililerimizin, sayın rektörümüzün, rektör yardımcılarımızın, özellikle de Mehmet hocamızın bize iyi dilekleriyle açılışımızı gerçekleştirdik. Kapanışımızı da yine sanat, tasarım ve imoga yolculuğu başlığında Türk sanatının özellikle baskı resmin tüm dünyadaki önemli temsilcilerinden Prof. Süleyman Saim Tekcan hocamızın konferansıyla gerçekleştirdik. Yine Cumhuriyetimizin 100. yılında Atatürk'e saygı sergisi açtık biz Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim elemanları olarak güzel bir açılış yaptık. Yine Hasan Pekmezci hocamızın, Profesör Hasan Pekmezci hocamızın Cumhuriyet ve Sanat, Cumhuriyetimizin 100. yılında sanat temalı konferansında öğrencilerimizi Hasan Hoca'yla karşı karşıya getirdik.
Hep farklı platformlarda aslında yaratıcılıklarını da ilerletebilecek, besleyebilecek pek çok alanda hocam projeler yürütülüyor ve kendileri de bu projelerde herhalde öncü olabiliyorlar.
Çok. Öğrenciler kesinlikle kurgu aşamasında, uygulama sürecinde, hele o sonuçtaki sergi ya da işte davet ettiğimiz konukla karşı karşıya gelme sürecinde inanılmaz keyifli noktalar.
Değil mi?
Ya bunlar aslında derslerdeki eğitim öğretimden daha da kalıcı oluyor diye görüyoruz.
Önemli, kıymetli. Evet, muhakkak.
Bahar döneminde de çok keyifli etkinlikler yaptık. Bu Adımlarını Renklendir Ayakkabı projemizin yanında biz sevgili Erişcan'ı da seneye davet edeceğiz. Mesela mezun çalıştayı gerçekleştiriyoruz son 3 yıldır. Mezun çalıştayımızın felsefesi de şu: grafik tasarımı bölümünden mezun olan öğrencilerimiz ya akademisyen olarak yollarına devam ediyorlar ya da sektörde, ajanslarda, farklı kurum ve kuruluşlarda çalışıyorlar ya da kendi işlerini kuruyorlar. Şimdi biz mezun çalıştayında sektörde ya da akademisyen olan mezunlarımızı 1, 2, 3 ve 4'te okuyan öğrencilerimizle karşı karşıya getirip hem kendimizi sorguluyoruz. Yani biz eğitim öğretim sürecimizde sektör bizden ne bekliyoru görüyoruz. Çünkü mezun olduktan sonra nasıl iş buluyorlar, nasıl güzellikler yaşatmışız ya da eksik noktalarımız var mı? Mezun çalıştayında öğrencilerimiz küçük bir sunum yapıyor ama daha sonra soru cevaplarla inanılmaz verimli. Yine sektör buluşmaları gerçekleştiriyoruz. Bu sene ikincisini Ankara'da güçlü bir ajansla gerçekleştirdik. Ajanstan iki yetkili öğrencilerimize Mezun olduktan sonra bir ajansa nasıl müracaat edilir? Nasıl iş görüşmesine gidilir? Nasıl kabul edilir? Orada neler yapılır? Yani nasıl bakış açısı bekliyor ajanslar gençlerimizden, mezunlarımızdan? Bunları yaşattık. Bunlar inanılmaz keyifli oluyor, inanılmaz hem rahatlatıyor çünkü okurken çok endişeli oluyorlar. Mezun olunca biz ne yapacağız?
Ne yapacağız? Tabii ki. Çok da önemli.
Evet,
Yani gerek belki de hocam haklı da bir endişe. Çünkü günümüzde en çok merak edilen konulardan biri, biz de programımızda sıklıkla sorguluyoruz. Tabii ki mezuniyet sonrası iş imkanları oluyor, değil mi?
kesinlikle.
Ve bu tür çalışmalar aslında sektörle de öğrencilerinizi bir araya getirmiş oluyor.
Sektörle, mezunlarla, ya bunları oturttuk.
Mezunlarla.
Gerçekten güzel de gidiyoruz. Yine Büstüm Başkent Üniversitesi Sanat ve Tasarım Uygulama Merkezi kuruldu. Çok yeni daha. Büstüm'ün müdürü zaten sevgili Bora hocamız da bizim grafik hocamız. Orayla çok keyifli projeler gerçekleştirdik. Hatta Şükrü Ertürk hocamız gravür sanatçısı ve Türk lirası üzerindeki Atatürk portrelerini uzun yıllar yapan çok ünlü bir sanatçı.
Evet.
Şükrü Hoca'nın bizim Galeri Sanat'ta, Güzel Sanatlar Fakültesi binasında bulunan Şükrü Hocamızın kendi sergisi var. O Türk paraları üzerindeki inanılmaz Atatürk portreleri gravür tekniğiyle yapılmış.
Evet hocam.
Yine 5 renk serigrafi çalıştayı gerçekleştirdik Büstüm ile. Farklı Güzel Sanatlar Fakültesi bölümleri, görsel iletişim tasarımı bölümü, animasyon, çizgi film animasyon ve grafik.
Evet hocam.
Yani çok keyifli farklı bölümlerle ve farklı kurum ve kuruluşlarla gençlerimize okurken
Bir araya getiriyorsunuz, buluşturuyorsunuz.
bir araya getiren, ufuklarını açacak etkinliklerimiz oluyor.
O zaman biraz mezunumuzu da yakından tanıyalım. Tekrar hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Şimdi tabii siz aslında hem grafik tasarımı uzmanı olarak görevinize devam ediyorsunuz, mesleğinize, hem de çizgi roman sanatçısı olarak.
Evet. Evet.
Gerçekten çok ilginç. Ben hemen tabii soracağım bunları. İlk olarak tabii grafik tasarımı bölümünü tercih ederken nasıl bir süreç geçirdiniz diye de sormak isterim. Çünkü şu anda üniversite adayları için de aslında bu çok önemli bir soru. Heyecanlılar, hangi alanı seçeceklerine karar verecekler, hayatlarına aslında yön verecekler. Siz nasıl geçirdiniz o süreci?
Öncelikle Başkent Üniversitesi'ne, Kanal B'ye ve değerli hocalarıma çok teşekkür ederim bu nazik davetlerinden ötürü.
Biz teşekkür ederiz.
Ben normalde Samsun'da çalışıyorum, orada yaşıyorum ama Başkent Üniversitesi benim bir evim, Ankara'daki bir evim.
Evet.
Dolayısıyla Samsun'daki evimden çıkıp bir telefon ucunda Ankara'daki evime gelmiş gibi oluyorum.
Bir telefon ucunda herhalde. <laughs> Ne güzel.
O yüzden öncelikle çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz tekrar.
Benim tercih sürecim aslında çok uzun zaman önce belliydi. Yani ben oldu olası çizen bir insandım. Dolayısıyla çizim ve resimle ilgili bir dala gideceğimi biliyordum çok küçük yaştan itibaren. Tabii bu grafik tasarım mı olur, resim dalı mı olur o belli değildi. Bu serüvende işte bana yol gösteren bazı öğretmenlerim oldu ve dediler ki geleceğin yükselmekte olan mesleği grafik tasarım.
Hı hı.
Bunu kaçırma. Yani hem teknolojiyi hem geleneksel sanatı birleştirebilir, çok daha farklı seçenekler önüne açılabilir demişti.
Tabii.
Dolayısıyla ben Grafik tasarım programına yöneldim. O dönemde tabii internet şimdiki kadar yaygın değil, çok geniş bilgiler bulamıyorduk. Dolayısıyla internette bulabildiğim fotoğraflar, işte internet sitesi, bazı yorumlar, benim hocalarımın görüşleri derken tabii yetenek sınavları tarihleri de açıklanıyor. Heyecanlı bir tempolu bir dönem. Çatışan tarihler var.
Tabii ona da özel çalışıyorsunuz muhakkak.
Ona ayrı özel çalışılıyor, üniversite bazında ayrı çalışılıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Böyle çok hızlı geçen bir süreçti.
Tabii.
Birkaç üniversiteyi denemiştim, yetenek sınavıyla alınıyordu yine. Birçoğunu da kazandım ama tabii Başkent Üniversitesi'ne %100 burslu kazanınca listedeki diğer bütün okullar bir anda yok oldu benim için.
Ne güzel, ne güzel. Büyük bir başarıyla geldiniz.
Kesinlikle dedim bu fırsatı tepemem. Geldim, o ilk geldiğim kampüse ilk girdiğim anı hiç unutmuyorum ailemde. Yani o kadar mükemmel bir ortamdı ki benim için. Çünkü Samsun'dan çıkıp gelmiştim.
Özlemiş misiniz peki kampüsü geri <laughs> Şimdi geldiğinizde öğrencilik de çok kıymetli değil mi?
Çok özlemişim. Yani yine ilk hali gözümde canlandı ama tabii çok değişmiş. Çok kıymetli. Yani keşke bir 4 yıl daha okusam, keşke bitirmeseydim ama böyle bir şansım yok.
Hep bitirdikten sonra bu duygular yaşanıyor ama ne kadar güzel böyle hissediyor olmak ve tabii istediğiniz ve sevdiğiniz alanda çalışmak.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Peki aldığınız eğitimlerin iş yaşantınıza katkıları neler oldu? Neler yaptınız? Sektörle nasıl bir araya geldiniz? Az önce hocam aslında çok güzel örnekler anlattı.
Hı hı. Kesinlikle.
Sizin de bu anlamda eminim güzel çalışmalarınız oldu.
Ya bu okulun en büyük kazancı benim için diploma. Çünkü o Başkent Üniversitesi diplomasını gördüklerinde iş görüşmelerine gittiğinizde zaten hani Başkent mezunusun ve bölümün başarılı bitirmişsin. Hani zaten sen aslında tasarım yapabiliyorsun. Bu kesin yani gözüyle bakılıyor. Büyük bir şanstı benim için. Ankara'da iş imkanı Samsun'a göre daha çok. Yani burada daha sık iş ilanlarıyla karşılaşabiliyorsunuz. Samsun'da tek tük çıkıyor ama hala okulda ürettiğim projeleri götürdüğümde hayranlıkla inceliyorlar dosyalarımı. Portfolyomun çoğu hala okulda ürettiğim projelerle doludur. Dolayısıyla Başkent Üniversitesi mezunu olmak bir grafik tasarımcının bence yapabileceği en iyi şey kariyer planlaması açısından. Okulda sürekli yaratıcı düşünme, hocamın da dediği gibi tipografi, illüstrasyon, font kullanımı, var olan projeleri derslere daha nasıl farklı açıdan yaklaşabilirim gibi noktaları hala günümüzde iş hayatımda kullanıyorum. İlk akla geleni değil de ya da herkesin düşündüğünü değil de daha farklı nasıl üretebilirim diye her projeyi öyle ele alıyorum. Dolayısıyla Başkent Üniversitesi'nin bana kazancı aslında bir ömür boyu sürecek gibi görünüyor. Belli bir noktaya kadar kazanç sağlıyorlar. Üstüne artık sizin koymanız bekleniyor.
Tabii ki sizin, tabii ki muhakkak.
Ben 4 yıl boyunca kullandığım bilgisayar programı o yıl 2004-2008 döneminde tam mezun olmama yakın yerine başka bir sürüm çıktı ve mezun oldum aslında.
Çok da hızlı bir değişim var değil mi?
Çok hızlı. Yani bu tabii okulun da aslında yapabileceği bir şey değil.
Buna uyum sağlamak çok önemli.
Kesinlikle. Ama zaten temelini verdikleri ve temel grafik tasarım prensiplerine, ilkelerine hakim olduğunuz için hangi program çıkarsa kolaylıkla adapte olabiliyordum.
Çok önemli bir özellik.
Dolayısıyla sonsuza kadar minnettar kalacağım okuluma ve hocalarıma.
Ne güzel, ne güzel. Aslında çizgi roman sanatçısısınız aynı zamanda.
Evet, o da başka bir hikaye. Yani
Ha, bu çok da güzel aslında değil mi hocam?
Kesinlikle.
Böyle biraz ben paylaşalım isterim izleyicilerimizle.
tabii.
Aslında çizimim kuvvetliydi dediniz. Grafik tasarımına da zaten o yüzden yöneldim dediniz.
Hı hı. Kesinlikle.
Şimdi tabii ben çizgi roman deyince de eminim ne güzel örnekler var.
Göstereyim.
Hemen izleyicilerimizle paylaşalım. Nasıl başladı bu çalışmanız?
Aslında grafik tasarımla birlikte ben illüstrasyonu hiç bırakmadım. Üniversitedeki projelerimde de sürekli ikisini iç içe kullanmaya çalışırdım. Çizim kısmında hiç O kısmın kapanmasına, yani yok olmasına izin vermedim. Her projede bir şekilde illüstrasyonla birlikte götürdüm. Afişlerdir, broşürlerdir. Çizgi romanım hep hayalimdi. Yani çocukluğumdan beri hep hayalimdi. Piyasaya geçince, sektörle buluşunca tabii bu tarz şeye çok vaktiniz kalmıyor ama bir şekilde eğer gerçekten seviyorsanız akşam eve döndüğünüzde bile bir panel bile olsa çizmeniz gerekir.
Tabii ki. Keyif aldıktan sonra değil mi?
Tabii.
Kesinlikle. Ya o iş olarak bakmıyorum ona. Dolayısıyla bir yılı buldu bitirmem. Hayalimdi ama tabii burada bitmeyecek, devam edeceğim.
Ne güzel.
Bir şekilde kendimi bu alanda da geliştirmeye çalışıyorum. Çok teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun. Ne
Ben
Çok sağ olun.
güzel.
burada bir katkı yapmak istiyorum.
Evet hocam. Tabii ki, tabii ki.
Şimdi sevgili Erişcan, biz grafik tasarımı bölümüyüz ama günümüzde grafik tasarımı bölümünün maya olduğu çizgi film animasyon, görsel iletişim tasarımı bölümleri de var artık. Ama biz yine de grafik tasarımı bölümünde seçmeli derslerle grafik tasarımı okurken o alanlarda da gençlerin üretebilecekleri noktada derslerimiz mevcut, bir altyapı veriyoruz.
Meraklılarsa, değil mi hocam? Tabii ki.
Özellikle de grafik tasarım bölümü olarak tek özel yetenek sınavı yapan bölümümüz fakültemizde şu anda ve desenleri de daha güçlü oluyor ve çizgi romanda da gerçekten güçlü bir desene ihtiyaç var.
Ne güzel. Çok çok da güzel bir örnek olarak bugün
Evet.
Çok teşekkürler.
izleyicilerimizle, adaylarımızla paylaşmış olduk.
Çok sağ olun.
Sevgili Derin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
3. sınıf öğrencisi olarak bugün konuk ediyoruz sizi. Grafik tasarımı bölümünü ben tabii öğrenci gözüyle de dinlemek istiyorum. Siz nasıl tercih ettiniz? Böyle sizin de hep çizim merakınız, bu alanla aslında seçeyim, bu alanda okumak istiyorum, bu alanda ilerlemek istiyorum gibi bir hayaliniz var mıydı?
Aslında benim için, benim hikayemin başı şöyle oldu. Ben hep sanata yönelmek istiyordum. Hep hani içimde bir şeyler tasarlamak, üretmek istiyordu ve bununla ilgili çok kararsızdım ve gerçekten de Başkent Üniversitesi'nin tanıtım günlerine geldiğimde aslında net bir geldim, evet.
Hı hı. Geldiniz mi tanıtım günlerine?
<laughs> Geldim
Neler hissettiniz gelince?
hani sanata yöneleceğim kesindi fakat hangi bölümü tercih edeceğimle ilgili net bir bilgim yoktu. Kafam karışıktı. Burada benim yaşıma yakın üniversite öğrencilerinin bana ettiği yardımlar ve verdiği tavsiyeler sayesinde grafik tasarım bölümüne yöneldim ve aslında grafik tasarım bölümünün bir desen kursumuz var ve ona katıldım ben.
Evet.
Onunla birlikte özel yetenek sınavına girdim ve belirli bir başarı elde edip bölüme girdim. Açıkçası çok da memnunum okuduğum bölümden. Bana hitap ettiğini düşünüyorum ve aslında yapılan yönlendirmelerin de faydalı olduğunu düşünüyorum bu konuda benim için.
Sizin ileriye dönük planlarınız, projeleriniz var mı şimdiden?
Tabii ki benim de kendi
Az kalmış mezuniyeti diyebiliriz herhalde, değil mi hocam?
Evet.
Hızlı geçiyor çünkü süreç.
kariyerimle ilgili yapmak istediğim şeyler var. Tasarlamayı çok seviyorum, sorun çözmeyi çok seviyorum ve duygularımı, kafamdaki hayallerimi tasarımımla, çizdiklerimle yansıtmayı çok seviyorum. Bu doğrultuda Hedeflerim beni nereye götürürse oraya gideceğim gibi gözüküyor.
Ne güzel. Şimdiden başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Tabii bir kampüs üniversitesinde olmak hakkında neler söylemek istersin sevgili Derin?
Evet. Çok güzel bir kampüsümüz var. Gerçekten çok güzel bir kampüsümüz var.
O şeyinizi de, o sanat yönünüzü de besliyor mu?
Aslında biliyor musunuz, bazı derslerimizde o kadar doğayla iç içe bağlamaya çalışıyorlar ki biz bazı derslerimiz, özellikle ben bu dönem deneysel kaligrafi diye bir ders alıyorum.
Hı hı.
O derste kendi fırçalarımızı aslında Başkent Üniversitesi'nin içinde, yani resim yapacağımız fırçaları gidip bahçeden topladığımız dallar, yapraklar ve ağaçlardan seçiyoruz. Kampüsümüzün içinde gerçekten yaşayan bir bölümümüz. Ve bunun da bize sağladıkları, olanakları, yani çok büyük artıları olduğunu düşünüyorum.
Hı hı, hı.
Bu konuda da mutluyum. Bana katabilecekleri çok fazla.
Yine mezuniyet sonrası özlenecek günler herhalde.
Derine bir noktada da katkı vermek istiyorum.
Hocam? Tabii.
Onları izlemiştim. İlk kar yağdığında o bizim bahçedeki sanat kafenin bahçesindeki masalarda Derin'in de söylediği gibi çöplerle kaligrafi uygulamaları yaptılar.
Evet, mürekkeplerle ve topladığımız
Evet, doğada
Doğada da uygulamalar mümkün.
malzemelerle.
kesinlikle.
Tabii bu sadece deneysel kaligrafi dersinde değil, temel tasarım, birinci sınıf temel tasarım dersinde de.
Birinci sınıfta başlıyor bu uygulamalar
Evet.
Tabii birinci sınıf temel tasarım
değil mi? Hemen
Her yeri kullanıyoruz.
dersindeki ilk ödevimiz doğayla iç içe bir kolaj yapıyorduk. Kendi fotoğraflarımızı ve Başkent Üniversitesi'nin kendimizce güzel gözüken yerlerin fotoğraflarını çekip bir kolaj haline getiriyorduk ve geri kalanını çizerek devam ettiriyorduk. Aslında birinci sınıftan itibaren gerçekten hem kampüsümüzle hem de doğayla iç içeyiz.
bu uygulamalara başladınız. Evet. Ne güzel. Hocam şimdi hep bir çizimden söz ediyoruz. Hep bir böyle yaratıcılıktan söz ediyoruz. Önemli kavramlar bölümünüz için ve bir yetenek sınavınız var.
Evet.
Hemen aslında adaylar eminim bunu merak ediyorlar.
Evet.
Bir hocam tarih tabii duyuracağız şimdi izleyicilerimize ve tabii bu yetenek sınavının önemi ve nasıl bir süreç olduğu ile ilgili de ayrıntıları sizden alalım.
Biz bu sene YKS'nin, YÖK'ün bize verdiği, üniversiteye giriş sınavında üniversitelere verdiği yetkiyle puanımızı 140 puan ve üzeri yaptık. Temel yeterlik sınavından, TYT'den 140 ve üzeri alan öğrencilerimiz, her yerdeki öğrenciler, adaylar bizim özel yetenek sınavımıza ön kayıt yaptırabilirler.
Evet. Başvurabilirler.
Üniversitelerin senato kararlarıyla bu puanlar belirleniyor. Biz 140 olarak sunduk temel yeterlik testinden. Biz 2 Eylül Pazartesi günü saat 10 ile 12 arasında kendi binamızda özel yetenek sınavı yapacağız.
Evet hocam.
Bu senede 2 saat süren bir imgesel tasarım sınavı yapacağız. Kurşun kalem tekniğiyle, desen tekniğiyle sınavımız gerçekleşecek. Bir konu vereceğiz ve 2 saat içerisinde bellek resmi de diyoruz biz imgesel tasarıma. Kendi yaratıcılıklarıyla adaylarımız resimlerini yapacak. Başkent Üniversitesi 16 Temmuz 4 Ağustos tarihleri arasında tanıtım günlerini gerçekleştiriyor.
17 Temmuz'da da üniversite sınavının sonuçları açıklanıyor. Biz de 17 Temmuz 29 Ağustos tarihlerinde Başkent Üniversitesi web sayfasında, fakülte ve bölüm sayfamızda da aynı link birbiriyle bağlantılı olacak şekilde özel yetenek sınavımıza yönelik her tür ön kayıt tarihleri, sınav günü, sınav şekli, tüm ayrıntılarımız evet mevcut olacak.
Ayrıntılar değil mi hocam? O zaman web sayfasından takip etsinler adaylar hocam
Takip etsinler, evet. Ayrıca da bizim kendi grafik tasarımı, Baskent Grafik Tasarımı sosyal medya hesaplarımızda da her tür duyurularımızı yapıyoruz.
hesabından.
Yine bu tanıtım günlerinde de bu anlattıklarımın çok daha ötesinde daha görsel broşürlerle bölümümüzü, buradaki konuştuğumuz kazanımları, sınav şeklimizi, her şeyi adaylarımızla paylaşacağız.
Evet. Öğrenebilirler.
Erasmus programı ile ilgili bilgi vermek istiyorum müsaadenizle, vaktimiz varsa.
Buyurun, buyurun hocam.
Biz öğrencilerimizi yetiştirirken elbette ki kendi programımız ama bir de dünyada hani görgü ve bilgilerini arttırmaları, Avrupa'da, dünyada neler oluyoru takip etmeleri de önemsiyoruz ve hani Farabi Erasmus gibi programlar. Erasmus programı üniversitemizde ve fakültemizde 9 ülke 12 ayrı üniversiteyle devam etmekte ve biz grafik tasarımı olarak da bu sene bize Erasmus yetkililerinin söylediği en yoğun kullanan bölümlerden biri olmakta bizi çok mutlu etti.
Evet.
Bu sene de yine 2024-25 güz döneminde iki öğrencimiz bu hakkı İtalya'da bir üniversitede aldı ve gitmek üzere işlemlerini yapıyor.
Evet hocam.
Tabii bütün bunlar için ama şunu da söylemek istiyorum. Yan dal, çift anadal, sevgili Derin de çift anadal yapıyor üniversite fakültemizde iç mimarlık bölümünde. Öğrencilerimiz yan dal ya da çift anadal yapıyor. Bizim bölümümüz de farklı bölümlerin öğrencilerine çift anadal ve yan dal eğitimi veriyor. Böyle de bir çok yönlü eğitim öğretim sürecimiz var.
Evet hocam.
Bunlar da bölümü zenginleştiriyor demek istiyorum.
Çok az bir vaktimiz kaldı. Birer cümleyle son bir mesaj rica edeceğim adaylara.
Bir cümleyle.
Sevgili mezunumuzla başlayalım.
Peki, kimler gelmeli Başkent Üniversitesi'ne diye kendime soruyorum. Yaratıcılıklarını geliştirmek isteyen, akıllarındaki imgeleri karşılarında görmek ve bu yönlerini daha da ileriye taşıyarak sektöre, önemli projelerde imzalarını atabilmek isteyen tüm gençler aslında buraya gelmeli ve buradan kariyerlerini burayla çizmeliler diyorum.
Teşekkür ediyoruz. Samsun'dan geldiniz programımıza.
Başarılar diliyorum. Evet. Ne zaman isterseniz.
Adaylar için de çok kıymetli bilgiler aldık. Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sevgili öğrencimizden de son bir mesaj.
Ben
Derincim, neler söylemek istersin?
de bu bölümü seçmek isteyenlere bir şey söyleyeyim. Eğer problem çözmeye karşı isteklilerse, hayallerini somut bir şekilde görmeye isteklilerse bu bölümü tercih edebileceklerini düşünüyorum.
Evet.
Hocam son mesaj ne olur adaylara?
Son mesaj, aslında sadece grafik tasarımı bölümü olarak konuşmak istemiyorum. Bir akademisyen, bir anne olarak hayallerinizin peşinden gidin diyorum tüm gençlere. Meraklı olun diyorum. Okuyun, gezin, görün, yapmak istedikleriniz adına vazgeçmeyin diyorum. Çünkü daha çok tasarım, çizim, sanat alanları ebeveynler tarafından benim evladımın daha sonra karnı doyacak mı endişesi yaratan bölümler olabiliyor. Ama ben tüm gençlere meraklı olun ve yapmak istediğiniz noktada vazgeçmeyin diyorum. Biz grafik tasarım bölümü olarak da elbette ki farklı bakış açısına sahip, üreten, bolca çizen, teknolojiyi de takip eden gençlere ev sahipliği yapmak istiyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz bu kıymetli bilgiler için. Tecrübelerinizi paylaştınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Zaman ayırdınız. Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızın bugün de sonuna geldik. Güzel Sanatlar, Tasarım ve Mimarlık Fakültesi bünyesinde yer alan Grafik Tasarımı bölümünü daha yakından tanıdık. Değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı bölümler, farklı mesleklerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşçakalın.